Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün birlikte Acil Yayınları'nın Acil Matematik, Mantık, Kümeler, Kartezyen Çarpım Konu Anlatımlı Soru fasikülüne bakacağız. Öncelikle kaynağımızın eni A4 kağıdından yarım parmak daha geniş, boy olarak da hemen hemen aynı boyutta. Arkadaşlar kaynağımız toplamda 142 sayfadan oluşuyor. İlk olarak konu ayrıntılı bir şekilde anlatılmış. Aynı zamanda çözümlü örnek sorular, notlar yanında bulunsun bölümleri de var. Devamında başlangıç testleri var. Buradaki sorular konuyu pekiştirmeniz açısından biraz daha kolay. Sonrasında da normal testler ve hemen devamında sınavda çıkmış sorular var. Sınavda çıkmış sorular da bu şekilde. Arkadaşlar çözümler de bu şekilde testlerin sonunda anlaşılır bir şekilde anlatılarak verilmiş. Şöyle göstereyim. Sorular tamamıyla özgün, yeni nesil, düşündüren, ilham veren tarzda. Diğer bölümlerde de sıra aynen bu şekilde işliyor arkadaşlar. İncelememiz bu şekildeydi. Hepinize başarılar diliyorum. Hoşçakalın.